Hepinize selamlar arkadaşlar bu arada. Ben Furkan. Bugün size Fizz oynayacağız. <laughs> Şaşırtmayacak bir şekilde. Biliyorum hep Fizz oynuyorum. Ama sebebi altına çıkmak istiyorum bir an önce. Yani insanlar az maç oynadığımı bilmiyor. Nasıl az maç? Sezon daha yeni başladı. Ben çok tek çift atmıyorum. Benim bronzda olduğumu düşünüyorlar yani. Bazı bir yerden sonra artık hakarete giriyor olay. 2 olduğu için dürtmeye gelecek bana. Saygı duyacağız. 3 liraya kadar saygı. 3 liradan sonra cevabını vereceğiz zaten yani. Şöyle kenara kayarak. Lan ayaklarımı da kenara çektim. <laughs> Heyecanlandım bir anına. 3 olunca ben bunun haddini bildireceğim zaten. Ya Yasuo canımın içi. Ya git ya. Savaşmak istemiyorum. Ben sevişmek istiyorum. <laughs> Videoyu beğenip abone olursanız çok sevinirim. Siz şuradan sakince videonuzu beğenin. Abone olun. Gerisi bizden. Size zevkli bir maç izletelim. Şöyle girelim. Dürttük. Çıktık. Oo, oo. İkisi de mükemmeldi ya. Yani neyse vergisini aldı. Yapacak bir şey yoktur. Alsın. Ya çok güzel duvar açtı ya. Ama bende musibet var değil mi? Aynen. Adamın asisti gitmesin dedim ya. Aldım mı? Alamadım. Çok hızlı bir şekilde bu lane'i itmem lazım. Normalde Lee Sin'in bana burada yardım etmesi lazım ama geç kaldı. Bütün skill'lerimi ikilere kullanacağım. Hepsini lane'i itmek istiyorum. Bu lane'i itersem ya Yasuo yetişecek de ne kadarını kaybettirirsem kâr işte bana. Ben de alamadım anasını satayım salak gibi ya. Buraya görüş bırakıyoruz. Buraya görüş bırakmamızın sebebi arkadaşlar. Adam şimdi ben lane'de yokum ya. Takip edemeyeceğim nereye gidip gitmeyeceğini. Buradan göreceğiz adamın nereye geçtiğini. Onun için buraya görüş bırakıyoruz. Mantığı anladınız umarım. Güzel. İtemimizin parası çıktı. Bunu alıyoruz. Koştura koştura gidiyoruz lane'e şimdi. Güzel. İttiriyor. Dondurmuyor bu da. Vay anasını. VP dedemizin 3 gün yaşamadığı dünyada. Pyke öldü mü? Pyke 700k hakkını veriyor. 700 DK yazdım. K yazdım derken. Evet. Nerede kalmıştık? Yasuo'dan nefret ettiğimizden bahsediyorduk. <laughs> Yasuo yok ha. Yasuo nereye gitti? Acaba item falan almaya mı gitti? Çok para kazandı ya. Bir farm kesti. Hemen şurayı itmeye oynuyoruz. Yasuo gitmenin bedelini ödesin. Bunu alıyoruz. Bunu alıyoruz. İlk başta da Sıçrayı verdik, patlattık. Hortum attı, sırada bunu attık. Bu ölebilir. Sıçrası yok. Var sıçrası. Öldü. Zehri öldü. Mükemmel. Çok hatalı oynadı. Aşırı hatalı oynadı. Çok hatalı oynadı. Cezasını kestik abi. Ay yetişemedim. Aa, ultiye vermedim. Yaptığım salaklığı gördünüz mü? E yerine, ulti yerine E'ye verdim. Burayı ittik. Totemimizi attık. Çıktık. Zaman kaybetmeye gerek yok. O farmı zaten kaybetmesi benim için yeterli. Ben geldiğinde de itecektir büyük ihtimal ama problem yoktur. Ya aslında kalıp şu farmı alsam mı ya? Şimdi parasını bitiririm en azından. Ya itecek gibi zaten peksimetim de var. Hayırlarsa beni karşılığını veririz. Üçüncü peksimetimizi de içelim. İçsin. Maksat en azından hem 850 itemi hem de şeyi çıkayım. Çok farm kaçırdık ya. Onun yüzüne oluyor bunlar. 6 level aslında ultin açık olmuyor. Ha, bu bana sıkıntıyı verecek ama anasını satayım, büyük kaçırdım. Durmak için durduğum şeyin... Gülüm bana bir şey yapamazsın. Valla tuşturum geldi. Seni alırım bak ha. Daha skill tutturamıyorsun anasını satayım. Yapar mı acaba dayı bana ya? Ultimin olmadığını bilmiyor. Çaktırmayın. <laughs> 1100 ya gideceğim. Değilsin, gelsene kanka ya. Gelsene ya. Gel de şunu alalım ya. Ya şimdi ultisine baitleyeceğim kendime. Ama sen o ölür mü ölürüz. Riske girmek istemiyorum ya. Shutdown vermeyeyim durduk yere. Yasuo'ya bir skor verirsek arkası gelir yani. Aşağı gideceğim düşünecek. Çünkü durmadan aşağıya gidiyorum ya. Hah. Abi bu Yasuo'nun bu oynanından nefret ediyorum ben işte ya. Gel lan hayvan hayvan. Manam yok, geri çıktım. Yemedim ben o kuyuyu. Son dakika açıyor W. Yine de duvar tutuyor. Cidden saçmalık bu ya. Yani ilk başta açsa anlayacağım. Son dakika açtığında tutması kadar saçma bir şey yok bana göre. Gitsin oraya, hiç önemli değil. Bizim parası çıktı. Hızlı bir şekilde gideceğim. Yani bir tane plate alacaktır ama yapacak bir şey yok. Canımı fullememe gerek yoktur. Gidip direkt bunu alacağım çünkü. Beni çıldırtıyor ya. Vallahi bu son dakikada böyle açma olayına aşırı gıcık oluyorum. Yani bazen söyleniyor gibi olabilirim ama harbiden saçma. <clears throat> Ultisiz de yerim ben bunu, sıkıntı yok. Hadi ult at bana. Kanka şu an seni alırım. Bir gün olsun. <laughs> Lee Sin muhteşem bir gank. Hayatımda görüp görebileceğim en güzel gank'i aldım ya.
Yasuo'yu sevmediğim için dediğim gibi ultiye bile gerek yoktur. Bir tık bota oynamam gerekmiş gibi düşünüyorum. Bot alıyordu ama geri düştü. Şuraya görüşümüzü atalım şey gelirse diye. Bota gideceğim şimdilik. Plate'imizi aldık, tamam. Gelme diyor bana. Sen benden kayarsan ben de senden kayarım. Yıldırımızı patlatacağız, çıkacağız. Ölmem diye tahmin ediyorum. Hortumu yemeyeyim. Ölmem ölmem ben. 3 tane peksimet basılı şu an. Bana şey yaparsa, artistik yaparsa kule altı üzerim kendisine. Bak bu candan alırsam abone oluyorsunuz. Aldım. Abone oldunuz. Sonuçta aldım. Ben karışmam. Abone oldunuz bu harekete. Anlaşmamıza. Oo İlhancığım. Aleykümselam. Hoş geldin kankam. Kayıplardasın. Bayağıdır yoksun İlhan ya. Ders çalışıyorsun. Allah zihin açıklığı versin kankam. Yasuo gel direkt savaşalım seninle. Hortum tuttu mu lan cidden? Ara eksiklik yapmaya devam edecek. Bir saniye E. Aynen. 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 Aynen Yasuo'cum. La bunların Kane'i nerede la? Ben Kane'i hiç görmedim. Sınav yaklaştı galiba sizin. Ya bota gideceğim ya. Ultim var. %100 alırız. Garanti skor. Gidene kadar peksimetlerden canım da olacak. Nasıl geçiyor ya dersler? Geldim geldim. Sıkıntı yok. Davranmana gerek yok. Geldim. Çok rahat bir şekilde alırım ben onları. Anasını satayım, çok kötü oynadım. Çok kötü oynadım. Ben malım. Bildiğim ben malım yani. Oynayabileceğim en kötü oynadım. Oyun oynadım ya.
Bot güzel oynadı da. Oha! Bota ne yaptılar lan? Görmezden gelin zaten kanka orayı. Çok aşırı kötü oynadım. Yani hiç bana yakışmayacak bir oyun yaptım orada. Ama affettireceğim kendimi bota.
Yakalayamaz ki.
Gel Mikail'cim, tekim zaten ya. Gelirsen oynarız. Ya bu oyun tam oyun başladığı sırada mesajını gördüm, ne yalan söyleyeyim.
Akıntı yön değiştirdi.
Yasuo piyasada yoktur ya. Farmama konusunda aşırı kötüyüm ya.
Beslenme zamanı.
Asat bana gelemeden direkt arayayım dedim kendisini ya. İlk kulemizi de aldık abi, güzel.
Buzlu derinliklere.
Bunlara da psikolojik baskıyı vereceğiz. Hayır. Gidin lan. Bana ne geliyorlar burada? Gel taşıyalım, gel gel. Az önceki yayını izle sen Mikail. 2850. Şu Lich puanı parasını bitireceğim. Kanka. Alamaz. Gerek yoktur. Ejder mi oynayacaklar? Aslında gir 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 gir. 4 vs 2 oynayalım. Yani ultim yok ama şöyle denerim en azından ya. Al bunu, al bunu, al bunu. Mükemmel oynadı. Takım mükemmel oynadı. Keşke bana kalsaydı o ya. Güzelsiniz. Saldım ben bunu. Beyne salalım. Nesiniz? Siz böyle. Bu hareketi beğenenler videoyu da beğensin yani artık bir zahmet. Şey parası da çıkarsa mükemmel olur. Çizme parası. Bas şuna. Çıktı. Mükemmel. Benim anlamadığım kısım. <laughs> Garen niye bu kadar geziyor ya? Lane'de durmuyor adam.
Kara göründü.
Gidip Yasuo'nun tekrardan içinden geçelim hadi. Tekleyeceğim direkt. Full altı mul altı dinlemeyeceğim. Bak izle. Bay bay. Ultiye gerek yok abi. Buna tutturmama <laughs> gerek yoktur yani. Ultiyi niye tutturamıyorsunuz demeyin. Artık boşa atıyorum ultiyi. Çünkü niye? Abi ne yaparsam yapayım ulti yemiyor bu şampiyon. Bozuk yani. Adam son dakika duvar açıyor, bir şey yapıyor. Gidiyor yani. Kuleyi mi alsam, bota mı gitsem? Bot yokmuş ya. Bota gitmenin bir anlamı yok. Ne geziyorsun lan burada? Basarım bir test edeyim dedim.
Hadi gidelim.
Lee'sine yardım. Hemen koşalım Lee'sine. Gözünüz hep bir haritada olsun. Güzel.
Onları suya gömeceğim.
Tamam, sıkıntı yok. Bunu aldık ya. Selam kanka. Ben gelirim yani. Nereye gideceksin? Nereye? Gidemezsin ki. Gidemezsin. Bir yere gidemezsin. Bu candan Yasuo'yu alır mıyım sizce? Dur verdiler lan. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Beğenip abone olursanız çok sevinirim. Biz de kazanmalara devam. Herkes çok güzeldi. Burada Pyke'a vermek <laughs> geldi içimden ya. Pyke güzel oynadı çünkü adam yani harbiden. Güzel güzel. Ne hasar vurmuşuz? Yine en fazla hasara vurdum diye düşünüyorum. 11k hasar vurmuşum. Güzel hasar vurmuşum. Takımın hepsi genel olarak iyiydi. Gerçekten herkesi beğendim. Yasuo'yu reportlayacağım bilerek beslemeden. Sevmiyorum çünkü bu şampiyonu. <laughs> Aa, kamera kapalıymış. Niye söylemiyorsunuz?